Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte efsane bir ödül açılımı yapacağız. Bir sürü ödül biriktirdim yine. Brawl Pass'ın açılmasıyla birlikte daha da fazla ödülümüz oldu. Görmüş olduğunuz üzere bir sürü mega kutular, büyük kutular falan var. Ee, son videolarımızda Sam'i de açmıştık. Brawl Pass'ı almamızla birlikte Sam de açılmıştı arkadaşlar. Sam'i beş yüz kupanın üzerine çıkarttım. Şu anda beş yüz kupanın altında herhangi bir karakterimiz yok. Hepsi beş yüz kupanın üstünde arkadaşlar. Ee, onun dışında kupamız yirmi yedi bin olmaya az kaldı. yirmi yedi bini ben zaten yapmıştım fakat yıldız puanına dönüştü bir kısmı. Ee, yakın bir zamanda tekrardan yirmi yedi bine çıkartacağım. Şimdi hemen sizlerle birlikte kutu açılımına başlayabiliriz. Mega kutuyla başlıyoruz. Bir sekiz yazısını görür müyüz? Görmezmişiz. Eşya jetonu bile çıkartamadık arkadaşlar. Yani yedi yazsaydı en azından bir eşya jetonu alabilirdik ama eşya jetonu bile çıkmadı. Sıkıntı yok. Daha kutumuz bol arkadaşlar. Bu videoda bir karakter yakalayabilir miyiz? Bakacağız. İki tane eşya jetonu aldık. elli altın, yine bir elli altın. Rozet paketi nelere verdi? Tik, Nani, Jean. Güzel. Tik'i almamız güzel oldu. Tik'i kullanıyorum arkadaşlar. elli tane altın, elli tane altın. Evet, elli altın aldık. Bu arada altınımız dokuz bin olmaya yaklaşmış. Büyük kutu ne veriyorsun sen bize? seksen altı altın dediğine göre ha, bir tane eşya jetonu aldık. İyidir, güzeldir. elli altın buradan. Yine bir elli altın. Mega kutu. sekiz yazısını görüyor muyuz arkadaşlar? yedi. Kesin eşya jetonu verecek. Aynen öyle oldu zaten. Eşya jetonunu aldık. Devam ediyoruz. elli altın, dokuz bini geçmiştir altın miktarımız. Ve bir adet de sprey aldık. Yine bir elli altın. Büyük kutu. Haydi ver oradan bize bir karakter. otuz dört altın dedi. Eşya jetonu çıkmaz inşallah. Maalesef eşya jetonu verdi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine bir elli altın. Ne kadar çok elli altın varmış ya. Tamam, yüz altınlara geçtik. Büyük kutu ne veriyorsun? kırk dört altın dedi. Bir ihtimal. Bir ihtimal sağ alt parlıyor mu? Parlamıyor arkadaşlar maalesef ki. Devam ediyoruz. Kutumuz bol. Kutumuz bol. Alacağız karakter. Sem'e bir ro-, e, rozet aldık. Büyük kutuyla devam ediyoruz. elli yedi altın dedi. Hızlıca devam edelim. Yine bir Sem için rozet. Mega kutu ne veriyorsun bize? sekiz yazısını görelim artık. Ya yine yedi yazdı ya. Ve yine eşya jetonu. Yani yedi yazıyorsa mutlaka eşya jetonudur. Yani mega kutudan bir sekizi görmemiz lazım arkadaşlar. Yani karakterdir, aksesuardır, e, yıldız gücüdür. Bunları yakalayabilmek için. Büyük kutu altmış altın devam ediyoruz. Eşya jetonu bile alamadık. Yine bir rozetimiz var. yüz yirmi beş altınımız var. yüz yirmi beş güç şimdilik dursun arkadaşlar. Yine bir yüz yirmi beş altın. Altınımız iyi çıktı arkadaşlar. on bini geçtik şu anda. Mega kutu. Haydi sekizi gördük bakın bu sefer. Yok maalesef. Oo, iki tane eşya jetonu aldık bu sefer. Devam edelim. Büyük kutu ne veriyorsun? on iki altın. O büyük kutu muydu, savaş kutusu muydu arkadaşlar? Herhalde biz savaş kutusu açtık değil mi? Büyük kutudan on iki altın aynen. Yani büyük kutudan on iki altın alsaydık e, iyi bir şeyler çıkardı. Savaş kutusuymuş o. E, Sam için bir rozet daha aldık. Güzel bir rozetmiş. Yine bir büyük kutuyla devam ediyoruz. altmış bir altın diyor ve kırk tane de güç. Şimdi biz bu gücü kime dağıtacağız? Haydi bakalım. E, Colt'a dağıtalım arkadaşlar ya. Son zamanlarda Colt'la oynamak gerçekten biraz zevkli olmaya başladı. Bir adet de sprey aldık. Yine bir savaş kutumuz var. Ne veriyorsun bize? elli tane altın. Devam edelim. on elması da şuradan bir alalım. Yine bir büyük kutu. Ne geliyor? Ne geliyor? altmış altı altın. Ve yine kırk tane güç. Onu da aynı şekilde Colt'a basalım isterseniz. Az daha Brock'a basıyordum. Evet, devam ediyoruz. Yine bir Sam için rozet ve mega kutu. Artık şuradan bir sekiz yazısını görelim değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım. altı yazdı, inanılmaz ya. İyi ki bir geçen <laughs> videolarda karakter aldık. Daha da karakter vermeyecek herhalde bu oyun bize. En azından bir aksesuar falan görseydik. Gerçekten yani aksesuar yıldız gücü bile görmedik daha. Neyse bakalım. Büyük kutu ne veriyorsun? otuz altın dedin. Haydi bir bari aksesuar ya. Eşya jetonu dedi. Ah, parlıyor. Evet, tamamdır. Yıldız gücü aldık arkadaşlar. Emz için Emz'in zehirli saç spreyi bulutunda kalan düşmanlar darbe başına yüzde yirmi beş artan oranda hasar alır. Aldık. Sonunda aldık. Güzel. Yani karakter olmasa da artık bir tane yıldız gücü almış olduk. Elimiz boş gitmeyeceğiz. Mega kutuyla devam ediyoruz. Evet, geriye ne kalmış? Ee, iki tane büyük kutumuz kalmış arkadaşlar. Şu altınları da bir alalım. Yine bir büyük kutu. Hadi bir tane daha şöyle aksesuar yıldız gücü falan filan bir şeyler var. Eşya jetonu verme lütfen. Evet, maalesef yine bir eşya jetonu aldık. Devam edelim. Yine bir Sam için rozetimiz var. Büyük kutumuz var. Hadi gider ayak şöyle bir güzellik yapsan. Yok, seksen beş altın dediğine göre yapmadı güzelliğine. Eşya jetonu verdiğine. Tamamdır. Kutu açılımımız bitti arkadaşlar. Geriye güçlerimiz falan kaldı. Onları da bir karakter çıkartabilirsek direkt ona yatıracağız. Daha Brawl Pass bitmedi. Daha ee, bir sürü yer var. Umarım buralardan güzel bir şeyler yakalayabiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle birlikte isterseniz biraz kupa kasalım. Hangi karakterle kasalım? Şöyle bir düşünüyorum. Colt'la kasalım mı? Hadi arkadaşlar Colt'la bir E, kasalım. Aksesuarlarına falan bakalım. Sevdiğim aksesuarları takmak istiyorum. Hareket hızı mı seçsek yoksa menzil mi seçsek bilemedim ya. Hareket hızı seçelim isterseniz. Ee, savaşlara kolayca girip kolayca çıkabiliriz hareket hızı sayesinde. Evet. Maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım kupa kazanacak mıyız? Kayıp mı edeceğiz? Şansımız artık. Evet, maçımız başladı, başlayacaktı. Neden böyle oluyor? Ya bu video sırasında gerçekten hiç hoşlanmadığım şeyler oluyor sürekli. Evet, ortada Sam var arkadaşlar. Sam'e hiçbir şey yapamayacağız. Aşağıda ee, karakterin adını unuttum. Normalde vallahi unutmazdım. Bu sefer unuttum. Brock var arkadaşlar. Brock'u da unutmayız herhalde. Bu arada Brock bize iyi geçirdi. Sıkıntı yok. Biraz canımız olsun, ben o Brock'a bir saldırayım. Yalnız alttan biri geliyor, alttan biri geliyor, alttan biri geliyor. Kanka sıkma kanka. Bak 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 bak. Arada kaldık, arada kaldık. Hayır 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 hayır. Ya herkes var ya, sadece bana saldırıyor arkadaşlar. Bu oyunda bilmiyorum bende mi bir şey var. Beni gören aa diyor Mobloyun saldırayım şuna da öldüreyim diyor ya. Yani tabii canımızın az olmasının da etkisi var. Orada canımız az olduğu için ilk hedef olarak biz gözüktük tabii ki. Evet, şu arkadaş daha oyun yeni başlamış, hemen bize saldırma niyetinde. Aslında bu map pek de koltuk değilmiş arkadaşlar ya. Çünkü baksanıza. Bak bak ya, ben adamı bir tane vuramadım, bu bana iki tane vurdu ya. Şaka gibi bak hala beni peşliyor ya. Ayıp ayıp kanka ayıp. Lan canım da olmadı. Ya şu an o kadar kötü durumdayım ki. Şurada bir Brock var, bari ona saldıralım. Aynen. Kanka siz birbirinize niye saldırmıyorsunuz da bir tek bana saldırıyorsunuz? Ya adamdaki kine bak, T nereye gelmiş? Aman ya Rabbim. Arkadaşlar şu neydi karakter? Ha, Byron. Adam sadece beni öldürmek için hayatını adamış ya. Yemin ediyorum adam aşağıya kadar beni kovaladı ya. Adamın tek amacı beni öldürmek. Hayattaki tek amacı sanırım bu yani. Niye bu kadar şey yaptı, kinlendi? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Ya işin garibi adamlar birbirlerine sıkmıyorlar arkadaşlar. Ne ara siz takım mı oldunuz, ne yaptınız bilmiyorum da onu kaçırmayalım. Ya Colt'la da aslında isabet ettirmek zor biraz ya. Biz niye Colt'u seçtik ki? <laughs> Gerçekten Colt yerine başka bir karakter mi seçseydik? Ne yapsın? Arkadaşlar Colt'a ben bir ara vereyim. En iyisi videodan sonra oynayayım. Biraz donmalar oluyor. Colt'ta şu an hiç oynayamıyorum. Hiç mi hiç yani. Bir Edgar denemesi yapalım mı? altı yüz yirmi yedi kupadaki Edgar'la bir denememizi yapalım. Bir maçı alalım arkadaşlar. Alabilirsek tabii. Şu şeyimiz bir gitsin.
Şanssızlığımız bir gitsin arkadaşlar. Tabii ki alabilirsek. Şöyle ben özel gücümü de basmaya başlayayım. Onlar aşağıda didişsin. Bana karışmasınlar, başka bir şey istemiyorum. Ama karışacaklar tabii ki. Neredesin kanka? Alabilecek miyiz? Ben şuraya bir dalayım. Tamamdır. Sanırım ortada benden başka kimse yok arkadaşlar. İnşallah öyledir. Tamam. Güzel, ortayı alıyor gibiyiz. Tamamdır. beş tane yükü aldık arkadaşlar. Çok güzel. Ee, şurada bir Mortis var. Üstüne atlayacak biri arıyorum şu anda. Haydi bakalım kimin üstüne atlıyoruz. Aa, aldılar onu. Şaka gibi. Şöyle bir üstüne atlamalık bir rakip. Şu- Orası çok riskli arkadaşlar. Oraya atlamayı düşündüm de riskli gerçekten. Edgar'da da şimdi bayağı kupa kaybederiz direkt ölürsek. Yani riskli yerlere girmeyelim şimdilik. Evet, aşağıda Mortis vardı hatırladığım kadarıyla. İnternet hatası verip verip duruyor. Herkes saklanıyor herhalde şu an. <laughs> Evet, şurada bir Edgar var. Onun üstüne atlasak o kaçar zaten. Üstüne hiç atlamaya gerek yok. Evet, Mortis buraya gelmiş. Hani şöyle üstüne atlamalık <laughs> kimse yok gerçekten ya. Mortis'i atlasak o da kaçacak yani. Adam iki tane fit fit yapar, kaçar gider. Aa, şurada bir Mortis var. Çok güzel. Onu biz alalım mı arkadaşlar? Ama şu an şeyi dolmuştur. Kaçabilir her an. Bull var. Kanka gel. Gel. Evet, Mortis kaçtı zaten. Sıkıntı yok. Aşağıda da bir Mortis var. Tamamdır arkadaşlar ya, biz bu maçı alabiliriz diye düşünüyorum. Yalnız şu Bull'u buraya sokmamamız lazım. Bull buraya girerse bizi hacamat eder arkadaşlar. Gel kanka. Canını azalttık. Evet, Mortis kaçtı. Yalnız Bull girdi arkadaşlar. Bundan sonrası sıkıntılı. Evet, yukarıda neler oluyor? Bu kanka dur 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 dur. Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Canımızı dolduruyoruz. Şuradan bir korkuttuk. Didiş'in, evet, içeride bir tane Mortis var. İki tane Mortis var içeride. Tamam, Mortis'in birini aldık. Kanka ben şöyle bir zıplayayım. Gel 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 gel. Atla. Ya dondu, donmasa ben bu oyunun birincisiydim ama çok güzel <laughs> oldu arkadaşlar. İkinci olduk en azından. Ee, Colt'la bir şeyler beceremesek de Edgar'la bir şeyler yaptık arkadaşlar. İkinci olduk. Yani arada kaldık. Arada kalmasaydık bence birinci olurduk. Bir de donma oldu. Donma olmasa ben orada çok güzel bir şekilde zıplayıp kurtulacaktım da kurtulamadım ama ikincilik de iyidir. En azından sekiz kupa almış olduk. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.